Ee, birçok elektrikli scooter alacak insanın kafasında düşündüğü bir şey. Acaba iki kişi binersem ne olur? Binebilir miyim? Taşır mı? Tekeri yolda bırakır mıyım? Ee, lastiği patlar mı?
Bir şey olmaz ya.
Ya oğlum bu vurduğun kısmı keseceğim ama. Bugün scooter'a iki kişi binebilir miyiz testi yapacağız. Ama biraz abartılı bir test yapacağız. Bu normalde iki yüz yetmiş kilo e, maksimum yükleme kapasitesine sahip. Kendisi de yüz beş kilo olduğu için yaklaşık yüz altmış beş kilo e, taşıyabiliyor. yüz altmış beş kilo taşıma kapasitesi var. İşte iki tane seksen kiloluk yetişkin insan, e, yetişkin insan <laughs> taşıma yönelik.
Tabii tabii.
Ama biz şu anda scooter yüz beş kilo, ben altmış beş kiloyum. Sen de yüz kırk beş kilosun.
yüz kırk beş.
Ne etti? Toplamda üç yüz on beş kilo deneyeceğiz.
Epey.
Toplamda üç yüz on beş kilo deneyeceğiz ve tekerler ne kadar izliyor, işte sürebiliyor muyuz bunu test edeceğiz. Hadi başlayalım.
Evet.
Tamam. Sigaran da bittiğine göre. Evet, ön ve arka tekerin ezilmesi yaklaşık bu kadar. Videoda gözüktüğü kadar. Şimdi deniyoruz. Ve evet, gayet de sürdük.